Kemal Hocam, bu 50. Mezar oluyor. Çocuk mezarı. Yani yine taş sanduka biçiminde. Tahrip olmuş zaten. Büyük bir kısmı belli oluyor zaten.
Doğal tahribat.
Yani doğal tahribat. Nemin olmasından kaynaklı olarak zaten tahrip olmuş. Kemik yapı zaten çocuk. Yani kafatası bazen küçük, bazen bakıyorsun kısa kemikler geliyor. Az çok anlaşılıyor yani çocuk oldu.
Burada yaptığımız kazı çalışmalarında şu ana kadar 50 tane mezar bulduk. Bugün de 4 tane mezara ulaştık. Bunların şu an kaldırma işlemleri devam ediyor. Yani toplamda 54 tane mezarın olduğunu biliyoruz.
Şurada sanırım.
Bu bakımdan çok ilginç bir sonuç bizim için. Dediğim gibi muhtemelen burası taş ocağı olarak kullanıldıktan sonra bir nekropol alana dönüştü ve sadece çocuk bireyler buraya gömüldü. Bu çocuk bireylerden iki tane mezar çiftli, yani iki birey gömülmüş çocuk. Bir tane mezarda dört tane çocuk gömülmüş. Öteki diğer kalan mezarlarda da tek bireyler gömülmüş. Basit sanduka mezar tipi dediğimiz, yani etrafında kireç taşıyla bir sanduka oluşturulmuş ve yine kireç taşıyla üzeri kapatılmış mezarlar bunlar. Doğu batı doğrultuda mezarlar, yani gelişi güzel bir gömü yok burada. İleriki süreçlerde bunların işte yaştır, cinsiyettir, ölüm sebepleri hakkında ayrıntılı bir çalışma yürütülecektir. Sonuçlarını da paylaşacağız. Tamamının çocuk bireylere ait olduğu mezarlık alan takdir edersiniz ki çok karşılaşılan bir durum değildir.
Erken dönem Bizans'ta aziz ve şehit kültürü olduğu için kiliselerde yerleşim içi gömüler söz konusu olabiliyor. Taş Ocağı ismini verdiğimiz bu alanda 0 ile 6 yaş aralığında sadece bebek ve çocuklara ait mezarlar ele geçti. Bu bebek ve çocuklar herhangi bir salgından dolayı ölmüş olduğunu düşünmüyoruz. Yani yapılan ön incelemeler, tabii ki detaylı iskelet çalışması henüz gerçekleştirilmedi ama yapılan ön incelemeler neticesinde evet hastalıklar tespit ettik. Anemi hastalığı oldukça yaygındı. Fakat bununla birlikte hepsinde gözlemleyebildiğimiz bir salgın hastalığın belirtisi yok. Bu dönem için ve bu coğrafya için anemi zaten oldukça yaygın bir hastalık. Bu bebeklerin buraya gömülmesinin nedeninin erken dönem Bizans'ta vaftiz kültürüyle ilişkili olduğunu düşünüyorum. Erken Hristiyanlık döneminde genellikle yetişkinler Hristiyanlaştığı için vaftiz edilenler de yetişkinler oluyordu. Çocuklar ise genellikle vaftiz olmuyordu. 10. yüzyıldan sonra aslında çocukların da kesinlikle vaftiz edilmesi gerektiği yasallaştı. Bununla birlikte bizim taş ocağındaki çıkan çocukların erken dönem Hristiyanlığın erken dönemlerine ait olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle de bunlar vaftiz edilmemiş, yani henüz Hristiyan olmayan bebekler ve çocuklardan oluşuyor.
Buna benzer bir buluntu Afyonkarahisar Amorium kazılarında da var. Burada da 10. ve 11. yüzyıla tarihlendirilen kilisenin belli bir alanında, mezarlığın belli bir alanında sadece bebek ve çocukların gömülü olduğu ortaya çıktı. Bu bizim Silvan Barajı'ndaki kurtarma kazılarındakinden farklı olarak vaftizhane de yakınında, mezarlığın yakınında bir vaftizhane de tespit edildi. Fakat bizim mezarlığımızda bir vaftizhane yok.
Burada birçok alanda çocuk mezarının gelmesi aslında bizi şaşırttı da, heyecanlandırdı da bu konuda. Gittiğim hiçbir kazıda bir alanda toplu olarak bu kadar bir mezar, yani mezarlık diyebileceğim ya da çocuk mezarına rastlamadım. Bir alanda toplu olarak yani çocukların olması, sadece çocuklara özgü bir mezarlık alanının olması da ilginç aslında.